Günaydın arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Şimdi Simit Sarayı DMR ünlü mamuller yani. Halka arz sonuçları açıklandı. Bu da saat bakın gece 1.54'te açıklanmış gördüğünüz gibi kapta. Şimdi paylaşalım. 21-22 tarihinde gerçekleştirilmişti zaten 10.24 fiyattan 75 milyon TL nominal değerli pay. Halka arz büyüklüğü 768 milyondu. Şuradan bakalım. Yurt içi bireysele 40 milyon 500 bin verilmişti. Yurt içi kurumsala 21 milyon 750, yurt dışı kurumsala 11 milyon 250, çalışanlardan oluşan yatırımcılara da 1,5 milyondu. Yurt içi bireyselden 2 milyon 973 bin 896 kişi katılmış. Yurt içi kurumsaldan 182 kişi, yurt dışı kurumsaldan 4 kişi, yatırımcılardan da 205 kişi. Yani normalde tabii ki yurt içi bireysel yatırımcılardan 3 milyon 34 bin kişi katılmıştı. Bunların da karşılanan talebi 2 milyon 973, yani toplamda 2 milyon 974 bin 287 kişi katılmış oldu arkadaşlar. Bu da kişi başı 14 lot yapıyor. 14-15 sanırım. 14 lot yapıyor arkadaşlar. Hayırlı olsun. Halka arza toplamda 75 milyon TL 13 ya da 14 lot yapıyor. Yani 143 lira civarında. 75 milyon TL nominal değerli paylar için planlanan satış tutarının yaklaşık 6.88 katı talep gelmiştir. 2 milyon 973 bin 896 kişiye dağıtım yapılmıştır. Mükerrer taleplerin filtrelenmesi sonucunda diye paylaşılmış A1 Kapital Yatırım Menkul Değerler tarafından. Evet, hayırlı olsun arkadaşlar. Evet, biz ne kadar talep gelir demiştik arkadaşlar videomuzda. DMR Ünlü Mamuller Halka Arz SPK onaylı izahnamesinde ne kadar talep gelir demiştik. 13-14 lot düşerdi demiştik ve gene bu halka arzda da ne kadar lot düşeceğini bildik arkadaşlar. Tam nokta atışı. Bu işte bizden daha iyisi olduğunu düşünmüyorum. Varsa <laughs> yazsın. Evet, yani dedik ya ihtiyatlı olması açısından 20 lot talep yapılabilir demiştik. 13-14 lot zaten 2 milyon 973 bin 896 katılıma da 13-14 lot düştü arkadaşlar. Evet, hayırlı olsun herkese. Halka arz başladıktan sonra tekrardan burada olacağız. Beraber halka arzları değerlendirmeye devam ediyor olacağız. En iyi kanal olma yolunda devam ediyoruz, ilerliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.